Kılıçdaroğlu mu, Erdoğan mı sorusuna açtı ağzını yumdu gözünü. Tayyip anamızı ağlattı. Ben ve benim gibi aç sınıf onu çıkardı, şimdi indireceğiz. Sokak röportajında mikrofon uzatılan bir kadın, Kılıçdaroğlu mu, Erdoğan mı sorusuna verdiği yanıtla sosyal medyada gündem oldu. Sosyal medyada paylaşılan bir sokak röportajında, Kılıçdaroğlu mu, Erdoğan mı sorusuna yanıt arandı. Mikrofon uzatılan bir kadın, ne kadar saçma bir soru, dedikten sonra cevabını şöyle sürdürdü. Tayyip anamızı ağlattı. Tayyip kaç dönemdir burada? yirmi senedir. Ben tüm dönemler Tayyip'e oy verdim, son üç dönemdir vermiyorum. Anamızı ağlattı anamızı. Açlıktan evde. Ben çalışıyorum, eşim çalışıyor, oğlum çalışıyor. Ben ve benim gibi aç sınıf onu çıkardık, şimdi indireceğiz. Ama hiçbir şey yok evde. Geçinemiyoruz. Buzdolabım boş. Keşke fotoğrafını çekip size atabilseydim. Bu meydanlarda var ya ben ona, aşkım, deyip çıkıyordum. Anket yazıyordum. Ben yaptım onu ya. Ben ve benim gibi aç sınıf onu çıkardı. Şimdi indireceğiz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Sarayın dikkat kesildiği anketçi son durumu açıkladı. on dört Mayıs'ta yapılacak seçimler için geri sayım sürerken her gün bir yenisi açıklanan seçim anketleri için M A K Danışmanlık tarafından son yapılan ankette, Erdoğan ile Kılıçdaroğlu arasındaki fark yüzde beş olarak ölçüldü. M A K Danışmanlık tarafından yapılan son seçim anketinde Cumhurbaşkanı adaylarının oy oranları dikkat çekti. M A K Danışmanlık Başkanı Mehmet Ali Kulat katıldığı Habertürk canlı yayınında anket sonucuyla ilgili önemli detayları paylaştı. Katılımcılara, Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz diye sorulduğu son seçim anketinde, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ile Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan arasındaki beş puanlık fark olduğu görüldü. Son seçim anketinde, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk yedi, Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk iki, Muharrem İnce artı diğer yüzde üç ve kararsız seçmen yüzde sekiz olarak yer aldı. Kararsız seçmene dikkat çeken Kulat, yaptığı açıklamada, çok ilginç, yüzde sekiz oranında bir kararsız olduğunu söyleyen seçmen var ama bu seçmenlerin neredeyse tamamına yakını H D P'li seçmen, diye konuştu. A K P'li muamelesi yapılması Ahmet Hakan'ı kızdırdı. Ne aşağılık insanlarsınız. A K P'ye yakınlığıyla bilinen Ahmet Hakan kendisine A K P'li muamelesi yapılmasına ateş püskürdü. A K P'li Şen'in açıkladığı ankete gelen bir yoruma tepki gösteren Hakan, ne aşağılık insanlarsınız, dedi. A K P'ye yakınlığıyla bilinen yandaş gazeteci Ahmet Hakan, C N N Türk'te yayınlanan Tarafsız Bölge programını sunarken, kendisine A K P'li muamelesi yapılmasına ateş püskürdü. Hakan canlı yayında A K P Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen'in açıkladığı anketi paylaştı. Daha sonra ankete ilişkin yorumları okuyan Hakan, Şen'in anketine ancak Ahmet Hakan inanır, yorumuna sert tepki gösterdi ve şöyle dedi. Benim kime oy vereceğimi nereden biliyorsun kardeşim? Ne aşağılık insanlarsınız. Manyak mısın nesin ya? A K P'nin anketi. Bu arada Şen, partisi A K P'nin anketini şöyle açıkladı.
Haftada üç dört araştırma yapıyoruz. Bunu daha önceden ayda bir olarak yapıyorduk. on gün içinde bu araştırmaları yapıyoruz. Yapılan araştırmalar birbirini test etsin istiyoruz. Alt ve üst eşiklere bakıyoruz. Şu son haftada üç araştırma bitti, AK Parti kırk bir olarak gözüküyor. kırk küsür, kırk bir küsür, kırk bir gibi üç araştırmada çıkan sonuçlar böyle. yüzde kırk bir demek daha doğru. Cumhur İttifakı'nın oy oranı yüzde elli bir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ise elli üç küsür görünüyor. elli üç ile birlikte elli beşi de gördüm. Ahmet Hakan madde madde itiraf etti. Erdoğan seçimi neden kaybedebilir? Kimin kazanacağını yazdı. A K P'ye yakın yazar Ahmet Hakan köşesinde A K P'nin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimi kaybetmesine yönelik üzerinde durulması gereken riskleri sıraladı. A K P'ye yakın yazar Ahmet Hakan A K P'nin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimi kaybetmesine yönelik üzerinde durulması gereken riskleri sıraladı. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin on dört Mayıs'ta olacağı kesinleşirken partiler ve ittifaklar çalışmalarını daha da hızlandırdı. Yapılan seçim anketlerinde Millet İttifakı'nın Cumhur İttifakı'nın seçim yarışını öne götürdüğü ortaya koyuldu. Gazeteci Ahmet Hakan da bugünkü yazısında A K P'nin neden seçimi kaybedebileceğini öngören maddeleri sıraladı. A K P'nin seçimi kaybetme riskleri. Hakan yazısında A K P'nin seçimi kazanmaya yönelik fırsatlarının da olduğunu ifade ederken riskleri sıraladı. İşte Hakan'ın itiraf gibi sıraladığı o sorunlar. yirmi yılın getirdiği genel zorluklar. Pandemi, savaş ve deprem üçlüsünün neden olduğu sorunlar. Karşı taraftaki muazzam kazanma arzusu. Sosyal medyadaki genel hava. Ekonomideki açmazlar. Ahmet Hakan da seçimi kaybetme olasılığını gördü. Bu arada gazeteci Ahmet Hakan'ın A K P'nin seçimi muhakkak kazanacağını ifade eden köşe yazılarından vazgeçip son yazdığı yazılarda, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimi kaybet olasılığını da görmesi dikkatlerden kaçmadı. A K P'ye yakın gazetecilerden Ahmet Hakan seçimlere yönelik dil ve üsluptan şikayet ederek Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan'ı uyardı. Ahmet Hakan'dan Erdoğan'a gizli mesaj. Birçok yeri ve yabancı siyasi analize göre yıllardır Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimleri kazanmak adına halkı kutuplaştırıcı söylemler ürettiği gerçeği ortada dururken, Erdoğan aralıksız bu ifadelere yenilerini eklerken Ahmet Hakan'ın bu yazısıyla Erdoğan'ı incitmeden kutuplaştırıcı dilden uzak durması konusunda uyarmak istediğini düşündürdü. Ahmet Hakan, İmamoğlu'nun montajlı videosunu izleten A K P'li Tevfik Göksu'ya uyarısını anlattı. Susamazdım. Benim başıma geldiğinde feryat ettiğim bir saptırma, İmamoğlu'nun başına geldiğinde susamazdım. Hürriyet Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Hakan, programına katılan Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu'nun, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun depreme ilişkin açıklamaları hakkında izlettiği montajlı video konusunda uyarıda bulunduğunu belirtti. Hakan, yazısının "En kıl olduğum şey, saptırılmış video" başlıklı bölümünde şunları kaydetti. AK Parti İ B B Grup Başkanı Tevfik Göksu, tarafsız bölgede konuştu.
Önemli açıklamalar yaptı. Özellikle kentsel dönüşüm konusunu çok güzel anlattı. Esenler'deki dönüşümün öyküsünü anlattı. Fakat program sırasında elindeki cihazdan İmamoğlu'nun bir konuşmasını dinletti. Buna göre İmamoğlu, İstanbul'un kentsel dönüşüm sorunu yüzyılda bitmez, diyordu. Ben programdayken C H P'li Gürsel Tekin'in uyarısıyla fark ettim. Meğer İmamoğlu, yirmi yıldaki hızla gidilirse İstanbul'un sorunu yüzyılda bitmez, demiş. Yani cümlenin başı kesilmiş ve bambaşka bir anlam çıkmış. Program sırasında üstüne basarak birkaç kez uyardım Tevfik Göksu'yu. Öyle dememiş, dedim. Görevimi yaptım yani. Benim başıma da çok geliyor bu tür şeyler. Adam, televizyonda söylediğim bir cümleyi alıyor. Başını kesiyor, sonunu kesiyor. Bak ne demiş diye millete linç ettiriyor. Benim başıma geldiğinde feryat ettiğim bir saptırma, İmamoğlu'nun başına geldiğinde susamazdım. Buradan herkese sesleniyorum. Önünüze getirilen her videoya hemen inanmayın. Başına sonuna mutlaka bakın. Ortalık bilinçli saptırıcı kaynıyor.